En güzel mutluluk sizin olacaktır. Bu güzel yolda birbirinize karşı her zaman dürüst, her zaman saygılı davranmanızı istiyorum. İnanın ki birbirinize karşı her zaman dürüst olduğunuz zaman ilerideki hayatınız da bir o kadar kolay olacaktır. Ben en güzel, en mutlu, en sağlıklı günlerin sizin olması dileğiyle yüzüklerinizi parmaklarınıza takmanızı istiyorum. Yok. Şimdi Hasan Bey, sana kötü bir haberim var. Bak oradan gelirken yolun kesildi. Senin bir çete grubun var ya, onlar bana dediler ki, bak muhtar, sakın dedi Hasan'a söyle ki bizim istediğimizi vermez. Bir yeter mi? Bunların hesabını sonra sor sen, tamam mı? Şimdi bak, değerli gençler, biz iki Hasan bir araya gelmişiz. O bir kilosunu veriyor, geri kalanı da benden. Zaten tekel bayi orada, dükkan sizin. <laughs> Evet. Sen ne istiyorsun? Bu makası vermiyor, oradan risk kesiyorlar, buradan <laughs> makası vermiyorlar. Ben vereyim. Evet. Nerede kalmıştık? Evet değerli Çerkez Müslümler, ben bu iki güzel gencimizin Allah ne muratları varsa versin diyorum. Kurdeleyi kesiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Darısı tüm bekar gençlerin başına.